Merhabalar, şimdi size birkaç hareket karın çalıştıracağım. Bunlar set şeklinde olacak. Burada biraz utanıyorum. Set şeklinde on hareketten oluşan bir karın hareketleri yapacağız. Burada üst karını çalışıyoruz. Crunch hareketini yapıyoruz. Omurgam dik bir şekilde kalkıyorum. Ayakları tabletop'a aldıktan sonra crunch hareketime devam ediyorum. Burada karnımı bir tık daha sıkabiliyorum. Daha sonrasında bicycle crunch yapıyorum. Bu hareket daha orta bölümü çalıştırıyor. Yani benim hissiyatım yönünde bu şekilde oluyor. Karının V crunch haline dönüyoruz. Crunch'tan devam ediyoruz. Karında rectus abdominis kaslarını, yani üst bölgeye bu şekilde çalışıyoruz ve alt karın kaslarımızı da leg raises hareketiyle çalışmaya devam ediyoruz. Ayaklarım olabildiğince gergin oluyor. Sonra one arm knee crunch yapıyoruz. Burada biraz daha rahatlıyoruz. Daha sonrasında Russian twist, obliklerimi çalışmak için kullanıyorum. Yanlara doğru kettlebell'imi götürüyorum. Daha ağır olabilir. Ben binik tercih ettim. Ve heel touch. Yine obliklerimi çalıştığım heel touch yapıyorum. Bir oval çizerek topuklarıma yerleşmeye çalışıyorum. Ve plank. Transversus abdominis için mükemmel bir hareket. Bunu çalışıyorum ve nefes hareketi de deniyor. E, mountain climbing yapıyoruz. Burada dizlerimi karnıma çekiyorum ve bitti. üç set şeklinde bunu döngü halinde yapıyoruz. Gerçekten fazlasıyla karnım yandı. Burada da gösteriyorum zaten. İyi seyirler diliyorum.